Allahümme salli alel Mustafa. Bedi'ul cemali ve bahril vefa.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve ba'd. Değerli kardeşlerim, Ufka Yolculuk Kültür Yarışmalarının üçüncüsünde Hayrul Beşer olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını Kur'an-ı Kerim'e göre Peygamberler ve Tevhid Mücadelesi adlı kitaptan takip etmeye devam ediyoruz. Bu bölümde Uhud Savaşı'nı işleyeceğiz. Aziz kardeşlerim, bilindiği gibi Resul-i Ekrem Efendimizin hayatında 29 gazveyi görüyoruz. Peygamber Efendimizin bizzat iştirak ettiği 29 gazveyi siyer kaynakları bize anlatıyorlar. Bu 29 gazveden sadece 13'ünde savaş olmuştu. Ve bu 13 savaşın da biri hariç tamamında Müslümanlar muzaffer olmuşlardı, galip gelmişlerdi. İşte Müslümanların mağlup oldukları, yenilgiye uğradıkları tek savaş Uhud Savaşı'ydı. Uhud Savaşı'nı birlikte ele alacağız. Uhud Savaşı'ndan çıkarmamız gereken birçok ders var. Onları hep beraber mütalaa edeceğiz. Bedir Savaşı bilindiği gibi daha önce de işlenmişti. Bedir Savaşı'nda müşrikler ağır bir yenilgiye uğramışlardı. Bu ağır yenilgiye uğramaları aynı zamanda ticaret kervanlarının da Bedir müşriklerinin, Mekke müşriklerinin ticaret kervanlarının güvenliğini de tehlike altına atıyordu. Tabi münafıkların ve Yahudilerin tahrikleri de söz konusu olunca Mekkeli müşrikler, Kureyşli müşrikler Müslümanlara karşı bir intikam arayışına girdiler ve büyük bir ordu toplamaya başladılar ki kaynaklarda 3000 kişinin toplandığı ve 3000 kişilik büyük bir ordunun toplandığını kaynaklar bize aktarıyorlar. Bir intikam ordusu, Bedir'in intikamını olmak üzere, Bedir'in intikamını almak üzere oluşturulan bir ordu. Tabi Peygamber Efendimiz Mekke'de olup bitenleri amcası Abbas kanalıyla öğreniyordu. Abbas zira amcası Abbas ona bu konuda Mekkeli müşriklerin hazırlıklarını haberdar ediyordu. Bu konuda onu bilgilendiriyordu. Tabi Müslümanlar Mekkelilerin bu intikam ordusuna karşılık ne yapacaklarını istişare ettiler. Ve özellikle gençler Peygamber Efendimiz'e Bedir'e katılmamış olan bu gençler düşmana karşı dışarıda, şehrin dışında bir saldırı gerçekleştirmeleri gerektiğini, onlarla göğüs göğüse mücadele etmek istediklerini dile getirmişlerdi. Ancak Resul-i Ekrem Efendimiz bu savaşın olacaksa savaşın Medine'de olmasını arzulamaktaydı. Fakat gençlerin bu heyecanları, şehir dışında savaş yapma istekleri neticesinde Resul-i Ekrem de onların bu isteklerini kabul etmişti. Burada kaynaklarımız münafıkların başı Abdullah bin Übey bin Selül'ün de bu savaşın şehir içinde olmasını, şehirde olmasını, Medine'de olmasını düşündüğünü söylüyorlar. Bir cuma günü Resul-i Ekrem hutbedeyken cihadı överek eğer sabrederseniz bu sefer de Allah size yardım eder. Yani Bedir'de yardım ettiği gibi Uhud'da da bu sefer de size Allah yardımcı olacaktır dedikten sonra hücre-i saadetlerine çekilir ve bir süre sonra zırhını giyinmiş bir şekilde kapıda görünür. Tabi şehir dışında harp etmek isteyenler, bu harbin, savaşın şehrin dışında olmasını isteyenler acaba Resul-i Ekrem'i bir sıkıntıya mı düşürdük, Resulullah'ı üzmüş müyüzdür diye tedirgin olarak ey Allah'ın Resulü biz emrine karşı gelemeyiz, biz hata ettik, sizin istediğiniz gibi olsun demişlerdi. Ancak Resul-i Ekrem'in cevabı manidardı. Bir peygamber zırhını giydikten sonra cenk etmeden dönmek ona yakışmaz. Artık zırh giyildi, bu savaş dışarıda olacak demekti. Tabi Müslümanların 3000 kişilik Mekke müşriklerinin hazırlamış olduğu intikam ordusuna karşı hazırlıkları 1000 civarındaydı. 1000 kişilik Müslümanlar da bir kuvvet, bir ordu teşkil etmişlerdi ve bu 1000 kişi Uhud'a doğru ilerliyordu. Ve Şeyhayn denilen yere gelinmişti. Sabah vakti de ordu Uhud'a, Uhud Dağı'na doğru hareket edecekti. Fakat tam da burada münafıkların başı Abdullah bin Übey bin Selül'ün yine dönekliğini gösterdiğini görüyoruz ki zira 300 kişilik bir münafık grubuyla ordudan ayrılmıştı. Resul-i Ekrem'in ordusunda olduğu halde efendim Resulullah'ın ordusunu terk edip Medine'ye dönmüştü. Biz bu savaşta yokuz demişti. Müslümanlar tabi onlara eğer siz de inanıyorsanız, bizim gibi Allah'a inanıyorsanız Allah yolunda savaşın, düşman karşısında Allah'ın Resulü'nü yalnız bırakmayın. Ya da inanmıyorsanız bile en azından Müslümanlar içinde bulunarak, bu ordu içinde bulunarak, kalabalık göstererek en azından malınızı, evinizi, barkınızı düşmandan korumuş olun diye telkinde bulundular münafıklara. Ancak onlar yine de geri çekildiler, döneklik gösterdiler ve Resul-i Ekrem'i terk ettiler. Kur'an-ı Kerim onların bu tutumunu şöyle ifade ediyor.
Münafıklık edenlere gelin Allah yolunda savaşın yahut hiç olmazsa düşmanın kendinize ve ailenize saldırmasını önleyin denildiği zaman biz savaş olacağını bilseydik ardınızdan gelirdik dediler. O gün onlar imandan çok küfre yakın idiler. Kalplerinde olmayanı ağızlarıyla söylüyorlar. Allah gizlediklerini onlardan daha iyi bilir. Tabi münafıklar çekilince Müslümanların sayısı 700'e düştü. Münafıkların bu gidişinden sonra ordudaki bu belirgin azalmadan sonra Resul-i Ekrem'in ordusundaki bu belirgin azalma tabi bazı Müslümanları da tereddüte düşürdü. Onlar da örneğin Benu Seleme ve Benu Harise kabileleri ki Seleme oğulları ve Harise oğulları kabileleri, onlar da acaba hani sayı azaldı biz de mi dönsek diye tereddüt yaşadılar, ikilemde kaldılar. Ancak Allah ve Resulünün yanında olmayı, Allah'ın dostları olmayı tercih edip bu tereddütlerini bir kenara bıraktılar ki Kur'an-ı Kerim onların bu halini sizden iki takım bozulmak üzereydi. Halbuki Allah onların dostuydu. İnananlar Allah'a dayansınlar. Bu tabi bir saflaşmanın, bir iyi ile kötünün, efendim güzelle çirkinin ayrıştığı bir nokta olmuştu. Böylece Müslümanlar saf, temiz, pür Müslümanlar kalmış. İçerisindeki çürük elmalar ayıklanmıştı. Yahudileri, affedersiniz, münafıkların ayrılmasıyla. Tabi savaş hazırlıkları nasıl yapıldı Uhud'da? Bilindiği gibi Resul-i Ekrem Uhud'da arkada kalacak şekilde vadinin ağzında Şab denilen yere indi. Burada 50 kişilik Abdullah bin Cübeyr komutasında 50 kişilik bir okçuları buraya yerleştirdi. Ve onlara benden emir gelmedikçe buradan sakın ayrılmayın. Asla bu yeri terk etmeyin şeklinde sıkı sıkıya onları tembihledi ki Kur'an-ı Kerim bunu şöyle ifade eder bize. Sen inananları savaş için duracakları yerlere yerleştirmek üzere erkenden evinden ayrılmıştın. Allah işitir ve bilir. Tabi okçular oraya yerleştirildi ki bu işte Uhud Savaşı'nın mağlubiyetle neticelenmesinin, Müslümanların kaybetmesinin neticesi bu okçuların tutumuydu. Onu şimdi ilerleyen safhalarda tekrar işleyeceğiz. Savaş başlamadan önce Ebu Amr adlı bir eski Medineli, Medine'nin efendim büyüklerinden, eşrafından birisi, Evs kabilesinin liderlerinden birisiydi. Onların efendim reislerindendi. İtibarlı birisiydi. Ancak Evs kabilesi Müslüman olduktan sonra da itibarını yitirmişti ve Mekkelilere gidip Mekkelileri Müslümanlara karşı kışkırtmakla meşguldü. O savaş meydanına savaş başlamadan önce Savaş meydanına gelip ey Evsliler, ey Hazreçliler beni tanıdınız mı? Ben Ebu Amr'ım diye seslenmişti. Tabi kendi kabilesini, özellikle Evslileri kendisine çekmek istiyordu anlaşılan ki, ama bunun sesini duyan Müslümanlar kahrol ey fasık dediler. Ve Ebu Amr bunun üzerine Kureyş'e dönerek ben ayrılalı Evs'in beyni yıkanmış, fikirleri bozulmuş dedi. Tabi savaş kızışınca da arka saflara çekilmişti. Şimdi burada enteresan bir şey vardır. Bu kişinin, bu Ebu Amr denilen kişinin Hanzala diye bir oğlu vardı ve bu Müslüman olmuştu. Ve Hanzala yeni evliydi ve sabahleyin savaş başladığında daha yıkanmaya fırsat bulmadan savaşa katılıp şehit olmuştu Hanzala ki Resul-i Ekrem ona Gasilul Melaike, yani meleklerin yıkadığı şehit unvanını verecekti. Böyle de enteresan bir durum söz konusu. Tabi savaş yine mübareze şeklinde, Arapların adeti olduğu üzere karşılıklı mübareze şeklinde devam etmişti. Kureyş müşriklerinden Talha ileri atılarak ey Müslümanlar beni öldürecek, cehenneme gönderecek kimse var mı aranızda diye tehditler, hakaret tamiz şekilde konuşunca Hazreti Ali gürleyerek ben varım dedi ve bir darbede Talha'yı yere serdi, onu öldürdü. Daha sonra Talha'nın kardeşi Osman'ın canını Hazreti Hamza aldı. Bu şekilde devam etti mübarezeler. Daha sonra Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın kılıcını Ebu Dücane adlı bir kahraman sahabeye verişini görüyoruz ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın kılıcının üzerinde korkaklıkta ar ve zillet, ileri atılmakta şeref ve izzet vardır bu kılıcın üzerinde, bu yazılıydı. Onu Ebu Dücane'ye verdi. Ebu Dücane önüne gelen bütün müşrikleri öldürdü. Hatta Ebu Süfyan'ın karısı Hind de karşısına çıktı. Onu da öldürecekken birden Resulullah'ın kılıcıyla bir kadını öldürmem doğru olmaz diyerek ondan vazgeçmişti. Uhud Savaşı'nda dikkatimizi çeken bir olay da Kuzman olayıdır ki Kuzman savaşta büyük kahramanlık gösteren bir Medineli genç bir yiğit ve önüne çıkan herkesi öldürüyor. Bunu gören Müslümanlar ona ne güzel Müslüman, Kuzman'a bakın ne kadar yiğit, ne güzel mücadele ediyor diyorlardı. Ama Resul-i Ekrem Efendimiz Kuzman cehennemliktir demişti. Buna şaşırmıştı Müslümanlar. Tabi Kuzman yaralanmıştı. Ağır yaralıyken onun yanına gidip Hal hatırını soran Müslümanlara kendisinin cihat için değil, Allah için değil, inandığı için değil, kabile taassubu için savaştığını, kahramanlık için savaştığını, tabiri caizse desinler diye savaştığını ki zaten siyer kaynaklarında Kuzma'nın aslında Uhud Savaşı'na önceden katılmadığını, efendim Medine'deki kadınların bu ne ağırdır senin için, senin gibi bir yiğit, bir delikanlı savaşta olması gerekmez mi demeleri üzerine o asabiyetle savaşa katılmış ve Resul-i Ekrem'in de ifadesiyle desinler diye, cesaretli desinler diye, ne kadar kahraman desinler diye savaştığı için de cehennemlik olmuştu. Nitekim bu bize Hazreti Peygamber'in bir hadis-i şerifinde ifade ettiği üzere niyetül mümin hayrun min amelihi. Müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır. Bakın, Allah için, cihat için, Resul için savaşmıyor da kendisi için, kendi kabilesinin taassubu için savaşıyor. Kahraman desinler diye savaşıyor. Dışarıdan bakınca ne kadar kahraman diyor insanlar, ne kadar cesur diyor ama gerçek niyeti başka. Yine bakın aynı savaşta bir de Usayram adlı Abdüleşhel oğullarından Usayram adlı bir kişi, bir Müslüman. O da kabilesinin Müslüman olmasına karşı çıkmış. Kavmi de onu terk edip Uhud'a gelmişti. O da kabilesinin peşinden gelip o da Müslüman olmuştu. Ben Müslüman olmak için geldim. Ben Allah'a da peygambere de inandım. Gördüğünüz gibi bu uğurda çarpıştım ve de yaralandım dedi. Çok geçmeden can verdi. Müslümanlar bu durumu Resulullah'a haber verdiklerinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o cennetliktir buyurdu. Bakın bir tarafta bir dakikalık Müslüman, daha hiç ameli yok ama Müslüman olmuş, şehit oldu ve cennete gitti. Diğeri ise belki ameli vardı ama desinler diye yaptığı için efendim o da cehenneme gitmiş oldu. Demek ki niyet her şeyden önde gelir, önce gelir. Amellerimizden önce niyetlerimizdir önemli olan. Tabi Uhud Savaşı'nın başlarında Müslümanlar galip geliyorlardı. Moral motivasyon yönüyle Müslümanlar üstündü ve harp Müslümanların lehine devam ediyor ki hatta def çalan kadınlar, müşriklerin eğlence için getirmiş olduğu, eğlence için getirdikleri def çalan kadınlar deflerini atıp kaçmaya başladılar. Düşman her şeyini bırakıp kaçıyordu. İşte burada bu savaşın kırılma noktası dediğimiz olay gerçekleşmişti. Resul-i Ekrem'in ne olursa olsun ayrılmayın dediği o okçular bulundukları yerleri terk ederek zira düşmanın kaçtığını görüyorlardı.
Düşmanın kaçtığını görüyorlardı ganimetten pay almak için. Çünkü düşman kaçınca geride bir sürü ganimet bırakmıştı ve sahadaki muzaffer Müslümanlar da ganimetleri toplamaya başlamışlardı. Bunu gören okçular savaşı biz kazandık, biz kazanıyoruz diye onlar da ne yaptılar? O boğazı terk ettiler. Çok stratejik bir yerdi orası. Orayı terk ettiler ki Müslümanların bu durumunu Allah-u Teala şöyle ifade ediyor. Andolsun ki Allah size verdiği sözde durdu. Onun izniyle kafirleri biçiyordunuz ki içinizden dünyayı isteyenler ve ahireti isteyenler bulunduğundan sevdiğiniz zaferi size gösterdikten sonra baş kaldırdınız. Verilen emir hakkında çekiştiğiniz ve yıldığınız zaman sizi denemek için Allah mağlubiyete uğrattı. İşte bu okçuların stratejik yeri terk etmeleri harbin Müslümanların aleyhine gelişmesine neden olmuştu ki zira Halid bin Velid savaşın başından itibaren Müslüman okçuların 50 kişilik Müslüman okçunun tuttuğu yerde siperde beklemekteydi. Oranın açılmasını bekliyordu. Müslümanların bu gafletinden sonra Halid bin Velid bulunduğu yerden müfrezesiyle beraber çıktı ve Müslümanlar birden savaşın galibi iken bu bir anlık bu gafletleri, dünyaya tamahları, hırsları Müslümanların iki düşman arasında kalmasına neden oldu. Hem Halid bin Velid bir taraftan, diğer taraftan da Müslümanların bu durumunu gören müşrikler, Halid bin Velid'in arkadan geldiğini gören müşrikler tekrar geri dönerek Müslümanları ablukaya almış aldılar. Müslümanların Halid bin Velid'in bulunduğu yerden ortaya çıkmasıyla iki düşman arasında kalması sonucunda Müslümanlar bir ganimet toplarken kimisi ganimetleri üzerinde çakılı kaldı, kimisi de kaçmaya başladı. Savaş alanını bu sefer Müslümanlar terk etmeye başladılar ki Resul-i Ekrem'in "Ey Allah'ın kulları bana doğru gelin, ben Allah'ın Resulüyüm" diye haykırışlarını biliyoruz ki Kur'an-ı Kerim bunu şöyle ifade ediyor. Peygamber arkanızdan sizi çağırırken kimseye bakmadan kaçıyordunuz. Aziz kardeşlerim, o mahşerde, orada Uhud'da Hazreti Peygamber'in çevresinde sadece 14 Müslüman kalmıştı. 7'si muhacirlerden, 7'si ensardan olmak üzere 14 Müslüman, düşünün tabloyu. Ve maalesef kaçanlar da, Müslümanlardan kaçanlar da genellikle düşmanı şehir dışında karşılayalım diyen o genç Müslümanlardı. Ki Kur'an-ı Kerim bunu şöyle ifade ediyor. Andolsun ki siz ölümle karşılaşmadan önce onu arzuluyordunuz. İşte onu gördünüz ama bakıp duruyorsunuz. Burada ölümden tabii ki kastedilen harpti, savaştı. Burada bu ayet-i kerimeler sorulabilir. Bu ayet-i kerimeler kimler hakkında nazil olmuştur sorulabilir.
Aziz kardeşlerim, bozgun başlamaya görsündü. Bir olumsuzluklar baş gösterince, ortaya çıkınca devamı da geliyordu. Nitekim Hz. Hamza'nın, Allah'ın aslanı olan Hz. Hamza'nın şehadeti de Uhud'da gerçekleşmişti. Aziz kardeşlerim, Uhud Savaşı'nda bir de Hz. Hamza'nın şehadeti vardır ki Hz. Peygamber'in etrafında 14 kişi kalmıştı. Düşman hücum üstüne hücum ediyordu. Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselamın etrafındakiler direniyorlardı. Bazıları da önlerindeki düşmanları yine öldürmeye, telef etmeye devam ediyorlardı. İşte Hz. Hamza da bunlardan biriydi. Şu ana kadar 7 kafiri öldürmüştü. Ancak birden Hz. Hamza sıkışık durumdaki bir Müslümana yardım ederken aniden kasığına bir mızrak saplanır. Ve düşer orada. Bu işte Hz. Hamza'yı şehit eden Vahşi adında bir Habeşli köledir. Vahşi'nin efendisi Cübeyr bin Mut'im Hamza'yı öldürürse onu azat edeceğini ona vaat etmişti. Yine Ebu Süfyan'ın karısı Hind de Hamza'yı öldürmek üzere yemin etmişti. Hatta onun ciğerini pişirip yiyeceğini vaat etmişti. O da Vahşi'yi tutmuştu. Tutanlardan biri de oydu. O da Vahşi'ye büyük ödüller, büyük mükafatlar vaat etmişti. İşte Vahşi Hazreti Hamza'yı, Seyyid-i Şüheda'yı ki Resul-i Ekrem çok üzülmüştü buna, çok hüzünlenmişti. Öldürdükten sonra Vahşi Hazreti Hamza'nın başına varıp göğsünü yarıp ciğerini çıkarır ve bunu Hind'e teslim eder, ulaştırırdı. Uhud Savaşı'nın dramatik sahnelerinden biri de Hazreti Hamza'nın şehadetiydi ki Hazreti Hamza Seyyid-i Şüheda lakabıyla anılacaktı. Kardeşlerim, böylelikle Uhud Savaşı'nı burada, Uhud Savaşı'nın buraya kadarki kısmıyla konumuzu nihayete erdiriyoruz. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Allahümme salli alel Mustafa Bedi'ul cemali ve bahril vefa.